Selamlar herkese. Bugün sizinle akşamleyin yaptığım vazonun bir benzerini yapacağız. Aslında kullanmamız gereken bu şekilde bir bardak, kağıt bardak. Ama ben bu sefer biraz daha büyük, böyle elimde bulunan kutu vardı. E, çikolata kutusuydu, onu kullanacağım. Siz bu bardakla başlayabilirsiniz başlangıç olarak. Malzemelerimizi sayalım. Bu şekilde bir kutu olabilir. Gördüğünüz gibi kağıt bardak, karton bardak. Bu şekilde pipetlerimiz. Şöyle göstereyim pipetlerimiz burada. yüz tanesini beş liraya aldık. Masrafı olmayan bir şey, onu söyleyelim. Yapıştırmak için bir adet uhu. Gerisi de aslında biraz hayal gücümüze kalmış. O zaman başlayalım. İlk önce uhuyu şu şekilde diklemesine sürelim. Uhuyu diklemesine şu şekilde sürüyoruz. Bırakalım. Pipetimizi bu şekilde yapıştıralım. Bakın, pipetlerimizi sırasıyla yapıştırıyoruz. Benim bu kullanmış olduğum kutu biraz renkli. Daha önceden boyamıştım. O yüzden ben aralarında biraz boşluklar bırakacağım. Oralara da hayal gücümüze bağlı olarak bir şeyler yapabiliriz. O yüzden bu seferkinin arası boş olacak. Hatta daha güzel duracak gibi duruyor. Çünkü boyadığım için kutuda bir renk cümbüşü var. Burada önemli olan benim yaptığım gibi hemen acele edip yapışmadan diğerine geçmemeniz. Çünkü kayma ihtimali oluyor. Tabii ki biraz şöyle ittirerek yan tarafa doğru da yapıştırabilirsiniz. Boşa gitsin istemezseniz. Ben onu yapıyorum şu anda. Gördüğünüz üzere iki sırayı bitirdim. İki parmaktan biraz daha az mesafe koyarak diğer üçlememizi yapıştırıyoruz. Şu şekilde. Yine dediğim gibi iki parmaktan biraz az olacak. Diğer üçlememiz için uhumuzu diklemesine sürüyoruz. Bu arada şöyle bileğimdekini göstereyim. Bunu da pipetten yaptım. Bileklik. Yüzüğünü de yapabilirsiniz. Bunun da yapımını size çekebilirim. Ve son taraf kaldı. Gördüğünüz üzere. Yine uhumuzu diklemesini sürüyoruz. Ve pipetimizi yapıştırıyoruz.
Şimdi biraz kurumaya bırakalım. Evet, ben bunu kurumaya bıraktım. Şimdi bunun gördüğünüz gibi üst tarafı açık. Çünkü bu geniş bir kutu. Şimdi aslında kağıt bardakla yaptığımızda daha birleşik olacak ve araları boş olmayacak. Şimdi de onu göstereyim. Bu sefer yine aynı işlemi uyguluyoruz. Kağıt bardağımızın alt tarafı yukarıya gelecek şekilde. Bu şekilde yapıştırıyoruz. Şöyle göstereyim. Burası yukarıda olacak. Yapıştıralım. Burada bu şekilde yapıştırma işlemimiz devam ediyor. Biraz böyle yanlamasına yapıştırıyorum. Eğer fark ettiyseniz. Yanlamasına. Evet, artık son safhalara geldik. Evet, bunda bu şekilde bir form elde ediyoruz. Benim buradakiler kısa oldu. Çünkü pipetim kalmadı başka. Ama siz diğerlerini uzun uzun yapıştırabilirsiniz. Evet, bunun çevresine sardığım siyah bir şey vardı. Şimdi onun yapılışını göstereceğim. Bunun için bir kalem tıraşı ihtiyacımız var. Bakın. Kalem tıraşı şu şekilde. Kalem açar gibi pipeti yavaş yavaş açıyoruz. Şöyle göstereyim. Bakın. Burada bir bant var. Bu şekilde acele etmeden, kırmadan. Çünkü şurada incelirse kopma ihtimali var. Bir elmayı soyar gibi düşünün. Bu şekilde kalem tıraşımızı da açmaya devam ediyoruz. Bakın açılıyor zaten. Sonuna geldik. Sonu da yavaşça şu şekilde çekip çıkarabilirsiniz. Gördüğünüz gibi böyle bir yay benzeri form oluşturduk. Şimdi bunu halka yapmak için bunun üzerine dolayacağız. Bakın şurasından itibaren alırsanız tersine gelir. Şöyle zaten size yönünü gösteriyor. Bakın doluyoruz çevresinden. Bakın burası dolandı ve burada dolandı. Gördüğünüz üzere yuvarlak. Böyle benim yaptığım bilezik gibi bir bilezik yaptık. Bunu tabii ki bilezik için yapmadığım için bu biraz daha büyük. Ama siz kendi bileğinize göre bunu bilezik olarak yapabilirsiniz. Şimdi bunu yaptığımız bunun çevresine geçireceğiz. Şu şekilde. Bakın. Şöyle göstereyim. Çevresinde böyle farklı bir halka oluşturmuş olduk. Şimdi üst tarafına yapalım. Yine aynı şekilde artık öğrendik. Alıyoruz. Ve pipetimizi açmaya başlıyoruz. Pipetimizi yavaş yavaş sabırla yine kalem açar gibi açıyoruz.
Koparmamaya özen gösterelim. Büyük oldu üst tarafa diye endişe etmeyelim. Büyük oldu diye endişe etmeyelim. Sardığımızda iki tane de çıkarabiliriz. Kestiğimizde. Eğer ben kesmek istemiyorum diyorsanız da küçültmek iste-, isterseniz bakın buradan da başlayıp böyle bağlayabilirsiniz. Biraz daha büyük yapmak için buradan başlayabilirsiniz. Yani formu farklılaşmaya o kadar müsait ki o yüzden istediğimiz şekilde yapabiliyoruz ve biraz lastik formu olduğu için de kolaylıkla açılabiliyor. Bunu da yine üzerine geçirdik. Şimdi üst tarafına bir tane daha yapalım. Yine açma işlemini yapıyoruz. Dediğim gibi bu şekilde bilezik de yapabilirsiniz. Bu sefer biraz daha hızlı açıyorum. Ama hızlı açarken de yine koparmamaya çalışıyorum. Bakın oldu. Son tarafa geldik de burayı da çekiyoruz. Bakın üst taraf biraz daha dar olduğu için bunu küçültmeyi düşündüm. Ve küçük olarak sarıyorum. Şu sarma işleminde tam böyle dümdüz gelmesi bile insana bir hoşluk veriyor. Rahatlatıyor. Bakın bunu da yine bu şekilde geçirdim.
Sevgili takipçilerim, bu şekilde vazolarımızı hazırladık. Burada benim ilk yaptığım vazo vardı. Burada sizinle birlikte videoda yaptığım ikinci vazo var. Diğerini de onun içine koydum şu şekilde. Eğer vazolarımı yaptığım bu güzel el işini beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, beni takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.